Şekil birde verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki kutulardan dört x eksi y tanesi şekil iki. Yani burası dört x eksi y adetmiş. X tanesi şekil üçteki gibi üst üste dizilmiştir. X ile Y birbirine eşit olmamak üzere şekil iki ve şekil üç eşit yüksekliktedir. Yani benim bakın şu kısmı, şu bir tanesi için şu yüksekliği dört x eksi y ile çarptığımdaki çıkan cevap ile şu kısmı x ile çarptığımdaki çıkan cevap birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi burası zaten iki x artı y. Yani x çarpı iki x artı y eşittir dört x eksi y çarpı. Şimdi burada ben ne ile neyi çarpmam gerekiyor? <clears throat> Bakın zaten şekil birdekiler aynen şekil ikideki gibi konmuş. Şu yükseklik y. Bunu y ile çarptık. Buradan bir açalım. iki x çarpı x'ten iki x kare artı xy. O da eşittir dört x y eksi y çarpı y'den eksi y kare. Bunların hep hepsini ne yapalım? Bir tarafta toplayalım. Hepsini sola topluyorum. iki x kare. X y'den dört x y'yi çıkarttım. Eksi üç x y artı y kare eşittir sıfır olarak geldi. Şimdi bunu şöyle yapalım. Çarpanlarını ayıralım. iki x'e x diye ayırdık. Şurayı da eksi y'ye eksi y diye ayırırsam bir çapraz kontrol ediyorum. Eksi iki x y, eksi x y, eksi üç x y yaptı. Evet, bu doğru. iki x eksi y çarpı x eksi y eşittir sıfır. E şimdi ya x eksi y sıfır, yani x eşittir y ama burada olmaması lazım demiş. O zaman iki x eksi y'nin sıfır olması lazım. Yani y eşittir iki x olarak gelir. Bu bir kenarda dursun. Buna göre B C yükseklik. B C neresi? Y eksi x. Olacak şekilde aynı yüksekliğe ulaşmak için kaç kutu üst üste dizilmiş, dizilmelidir? Şimdi aynı yükseklik için bakalım. Biz y'yi iki x bulduk. Şuraya bir iki x yazalım. iki x artı iki x'ten dört x. X ile çarptık. Bizim yüksekliğimiz dört x kare eşittir. Y eksi x. E, y iki x olduğuna göre iki x eksi x'ten x kaldı. Bunu ne ile çarparsam dört x kareye ulaşırım? Buradan soru işareti eşittir dört x olarak gelir. Şimdi şıklara bakalım hangisi uygun. Y'miz iki x'ti. X artı iki x'ten üç x tutmadı. Burası da beş x yapıyor. Bu da olmadı. üç x artı y, bu da beş x yaptı. Olmadı. iki y, evet y'miz iki x olduğu için D şıkkı uygun cevap. Yani cevabımız iki y D olarak gelir.